Evet, İbrahim Başkanım. Başkanım resim alabilirim paşamla. Geldin öncelikle kahvaltı programına.
Hoş bulduk.
Buyur başkanım, sendeyiz.
Hoş bulduk Ünal abi. Bugün Örenkale Derneğimizin düzenlemiş olduğu kahvaltı programındayız. <clears throat> Kürsüdeyken az önce söylemeyi unuttuğum bir şey, bu arada İbrahim Başkanıma da teşekkür edeyim.
Evet.
Yanımda hazır kendisi de. İbrahim Başkanım federasyonumuzun bütün faaliyetlerine, bütün programlarına hem kendi derneğiyle hem bireysel olarak Ürperi'den hem dernek olarak hakikaten bir federasyonun bir dernekten beklentisi neyse onun karşılayacak, hatta daha da fazlasını, elinden gelenin fazlasını yaptığını ben şahidim.
Evet.
Onun için öncelikle İbrahim Başkanıma teşekkür ediyorum. Bu fedakarca ve başarılı çalışmalarından ötürü, kendi derneğine ve federasyonumuza katkısından ötürü teşekkür ediyorum. Öncelikle bu güzel organizasyon için de ayrıca teşekkür ediyorum. Ünal abi.
Evet başkanım, bugünlerde federasyonun her gün bir program, her gün program etkinlik değil mi şöyle katıl gelip STK'lar ziyaretler oluyor.
Ziyaretler oluyor bana, evet.
Bununla başkanım bir de onun altını açabilir miyiz?
Vallahi Ünal abi şöyle, bizim ilk gün söylediğimiz şey, biz federasyon olarak, federasyon başkanı yönetimi olarak biz siyaset yapmayacağız ama siyasete de kapımız açık demiştik biliyorsun. Siyasette bizi ziyaret ediyor, sivil toplum örgütleri, bürokratlar, herkese kapımız açık. Herkesten istifade edebiliriz. Aynı zamanda biz aynı zamanda hem siyaset, hem bürokrasi, hem sivil toplum örgütlerine bir şekilde fayda sağlayacak da bir sivil toplum örgütüyüz.
Evet başkanım.
Böyle bir gücümüz var, böyle bir aklımız var. Onun için bu istişareleri, bu buluşmaları önemsiyoruz. Gelen misafirlerimizi de bu şekilde ağırlıyoruz. Dediğim gibi herkese kapımız açık.
Başkanım, Yozgatlı Demokratlar Derneği ziyaret etti başkanım.
Evet.
Geniş katılımlı program yaptınız başkanım, bir de onu.
Evet. Demokrat Dernekler bizim kardeşimiz.
Evet.
Bizim kardeşlerimiz, Yozgatlı hemşerilerimiz. Şu veya bu sebepten şu an <clears throat> fiziki olarak ayrı yerdeler ama biz onları kendimizden ayırt etmiyoruz. Onların da bizi kendilerinden ayırt etmediğini biliyoruz. Onun için şu anki önümüzdeki Ekim ayında yapılacak seçimde aday olacak arkadaşımız Şenol Bey ziyaret etti. Daha öncesinde şu anki mevcut başkan, o da yine şu anda aday Mesut Bey de ziyaret etmişti. Federasyonumuzu ziyaret ederek federasyonumuzla birlikte etkinlikler yapmak, bir şekilde daha güçlü sesimizi duyurmak gibi onların da benzer düşünceleri var. Biz de zaten herkese kapımızın açık olduğunu beyan ettik başından. Dolayısıyla bizi de bu ziyaretler, bu birlikte bir şeyler yapalım talepleri memnun ediyor.
Evet başkanım.
İşin kısacası bu.
Ama başkanım ben şurada şunu gördüm. Burada federasyonun var ya öz kimliğine kavuşmuş, oturtturmuşsunuz. Bu Demokrat Yozgatlıların bu kadar size sıcak yaklaşımı başkanım. Herhalde bu görüşmeler değil mi?
Abi yani bizim yani Yozgatlıyı şucu bucu, şuradan buradan, şu köyden, şu ilçeden,
Evet.
şu görüşe sahip, şu partili diye ayırt etme şansımız yok. Onun diğer hemşerilerimize geçtiğini düşünüyorum. Yani biz bunu söylem olarak söyledik ama belki samimiyetimizi görmeleri bir yılı buldu.
Evet. Biz ona kimlik diyor başkanım.
Evet, bundan sonra o samimiyeti gördükçe bu halkayı büyüteceğiz.
Federasyon kimliğine kavuştu. Evet başkanım.
Büyütmek niyetindeyiz. Hemşerilerimizin hepsiyle beraber bir şeyler yapmak istiyoruz.
Başkanım bir de seni şey ziyaret etti. Sincan başkent Yozgatlar ziyaret etti.
Evet, onlar da geldi.
O da güzel geçti toplantı.
Onlar da geldiler. Tabii birlikte yemek yedik federasyon.
Evet başkanım.
Onlar da bizim hemşerimiz. Yani daha önceki konuları biz tamamen aslına bakarsanız hem üstünü kapattık diyelim hem de konuşarak, tartışarak, çözümler üreterek üstünü kapattık.
Evet.
Yani halının altına süpürmedik aslında.
Evet başkanım.
Onun için onlarla biz daha önce bir toplantı daha yapmıştık Sincan'da hemşerilerimizle. Bu ikincisi oldu.
Evet.
Federasyonumuzda ağırladık. Onlar da aynı düşüncedeler. Ya diyorlar ki biz Sincan'dayız ve Sincan'da bir kafa karışıklığı var. Bizim işte Sincan Yozgatlar Derneğimiz var. Sincan'da birçok derneğimiz var biliyorsunuz.
Evet.
Sincan Bölge Başkanlığımız var.
Evet başkanım.
İşte bakın bugün Örenkale Derneğimiz bir program yaptı. Kocaman salon doldu.
Evet.
Yani bizim Sincan'da güçlü bir mevcudiyetimiz var.
Süper bir olay oldu ya, süper ya.
Onlar da bir taraftan Sincan'da faaliyet yapıyorlar. Ya bunu birlikte yapalım. Beraber bir şeyler yapalım. Sesimizi daha gür duyuralım noktasında. Onlar da bizim bulunduğumuz noktadalar şu anda. Herhalde önümüzdeki günlerde bununla ilgili somut adımlar atacağız. Hemşerilerimizin istediği de, bizden beklediği de birlik beraberlik. Yani kürsüye çıkıp da birlik beraberlik nutukları atmaktan öteye geçmemiz lazım artık. Birlik beraberliği uygulamaya sokmamız lazım. Bir ortamda ne kadar birlik beraberlik nutuku atılıyorsa o ortamda o kadar birlik beraberlik eksiktir aslında. Ben öyle düşünüyorum. Onun için biz uygulamasına bakacağız. Bu hemşerilerimizle beraber bir şeyler yapmaya çalışacağız.
Başkanım etkinlikler devamı diye bir programım var yakın bir zamanda.
Devam.
O bir de onu açar mıyız başkanım?
Ben onu anlatayım, o önemli. Şimdi biliyorsunuz federasyon olarak işte Yozgat Kadın Kooperatifleriyle düzenlediğimiz kermesimiz, efendim daha sonra düzenlediğimiz koro etkinliğimiz, tiyatro etkinliğimiz, en son federasyonumuzda yaptığımız kültür sanat günleri etkinliğimiz. Şimdi eğitim öğretim sezonu açıldı. Malum burs vereceğiz öğrencilerimize, üniversite öğrencilerine Allah nasip ederse.
İnşallah başkanım.
En son olarak da bu sene Yozgat'a bir tur başlatmayı düşünüyoruz. İlkini bu hafta sonu yapacağız. 4 Ekim Cumartesi günü buradan çıkıyoruz federasyonumuzdan.
Evet başkanım.
Yozgat'ta, Yozgat merkeze kahvaltımızı edeceğiz. Oradan Akdağmadeni'ne geçeceğiz. Akdağmadeni ormanlarını gezeceğiz. Akdağmadeni'nden dönüşte Sarıkaya Roma Hamamı'na geçeceğiz.
Sarıkaya Roma Hamamı'ndan sonra konaklamamız Sarıkaya'da. Ertesi gün de Yozgat merkeze geçeceğiz sabahtan. Kahvaltımızı ettikten sonra. Yozgat merkezde Lise Caddesi, Yozgat Lisesi, Çapanoğlu Camii, Başçavuşzade Camii, işte Hayri İnal Konağı, Yozgat Müzesi, aklınıza neresi geliyorsa Yozgat'ın tarihi turistik yerlerini gezeceğiz. En sonunda Çamlığımıza çıkacağız. Çamlık'ta bir mola verdikten sonra da tekrar Ankara yoluna düşeceğiz.
Evet.
Biz bunu aslında bir başlangıç olarak düşünüyoruz.
Evet başkanım.
Bu turumuza hemşerilerimiz rağbet ederse, iştirak ederse bunu biz ayda bir yapmak isteriz. Belki ayda iki yapmak isteriz. Talebe göre. Onun için hemşerilerimizin bu konuda bizi takip etmelerini ve duyarlılık göstermelerini rica ediyoruz. Yozgat'ta eğlenceli ve kültürel ve turistik anlar bizleri bekliyor diye. Güzel sürprizlerimiz var.
Başkanım şimdi.
Herkesi bekliyoruz.
Başkanım senin bir parolan var. Bizi takip edin yeter diyor değil mi?
Evet, takip etmeye devam.
Ama başkanım gene söyleyeceğim, ben bunu bana söylendi. Yozgatlı Dernekler Federasyonu öz kimliğine kavuştu diyeyim, bana böyle bir serzenişte bulundular. Ben de sana ileteyim başkanım bunu. Teşekkür ederim başkanım.
Sağ olun, eksik olmayın. Yozgat Dernekler Federasyonu'nun kimliği hep buydu. Aslında biz biraz açığa çıkardık onu belki.
Evet başkanım.
Biraz yüzümüzü belki Yozgat'a döndük. Yozgat için ne yapabiliriz düşüncesine girdik. Bundan önce de ama çok değerli hizmetler yapıldı.
Evet başkanım.
Bunları da insanlar vefasızlık yapmasın, unutmasınlar. Ben biliyorum, içindeydim. Ama bundan sonra tabii ki o artık sıfırdan bir oldu. Bizim artık görevimiz birden 10 olmak, 100 olmak.
Evet başkanım.
Hemşerilerimiz destek verirse yaptığımız organizasyonlara çok kolay yaparız bu işleri.
Evet. Başkanım bu takım mı diyeyim, ekip işi mi diyeyim başkanım bu var. Bizim benim federasyonda yönetimde.
Bizim yönetimimiz de güzel, dernek başkanlarımız da güzel. İşte İbrahim Başkanım, dernek başkanımız.
Evet. Evet.
Yönetimin dışında ama ben yönetimin dışında görmüyorum kendimi. O da kendisini yönetimin dışında görmüyor bence.
İbrahim Başkan. <laughs>
Yani çünkü elinden gelen federasyonun bütün faaliyetleri, elinden gelen çabayı ben gösterdiğine şahidim, görüyorum. Yönetimimizden veya bizim içimizden birisi. Hem dernek başkanlarımız, hem yönetim kurulu üyelerimiz, hem kadın kolları başkanımız ve yönetimi, hem gençlik kolları başkanımız ve yönetimi. Güzel bir aile olduk. Biraz zor, meşakkatli, yorucu ama
Ama zamanca başkanım trend yukarıya çıkıyor başkanım.
zaman ayırınca, ilgilenince evet daha güzel şeyler oluyor.
Evet.
Biz de artık başladık bir şeye, başladığımız bir şeyi hedefe ulaştırmamız lazım. Onun için çalışıyoruz. Hemşerilerimiz bize destek olsunlar. Bizi izlesinler, takip etsinler.
Evet başkanım.
Ankara'da Yozgat'ın güçlü bir sivil toplum örgütü var. Yozgatlı Dernekler Federasyonu.
Teşekkür ederim başkanım. Ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Başkanım, güzel bir program oldu. Katılım sağladın.
Evet.
Bir sen de bir Sincan'da ev sahibisin bir de.
Tabii 1992'den beri Sincan'dayım.
Evet başkanım.
Aynı zamanda burada esnafım. Tabii bazı gözler görmüyor ama bizi inşallah zamanı geldiğinde o gözler de görecek.
Görecek başkanım. Gördü, gördü, <laughs> gördü başkanım.
Evet. Güzel bir ortam.
Evet başkanım.
İbrahim Başkan'a yine teşekkür ederiz. Güzel bir kahvaltı oldu. Birlikteliğimiz oldu.
Evet.
Hemşerilerimizle kucaklaştık.
Evet.
Tabii bunlar güzel şeyler. Daha iyi şeyler yapmak için de elimizden geleni yapacağız.
Başkanım dördünde bir de programımız var. Onu
Evet, şimdi ne diyor? Yozgat turumuz olacak işte. Buradan çıkacağız Yozgat, Akdağmadeni, Sarıkaya.
Evet başkanım. Evet.
Sarıkaya'da kalıyoruz.
Evet başkanım.
Dönüşte yine Yozgat üzeri Çamlı'ya, Büyük Cami'ye, Lise Caddesi'ne oraları gezip 2 gün bir tur yapıp Ankara'daki Yozgatlı'yı Yozgat'ta buluşturacağız.
Teşekkür ederim başkanım. Ağzına sağlık. Başkanım bir de şu var. Bugünlerde Yozgat'ın genel basınında var ya. Derbentköy her gün bir sayfada çıkıyor. Bunun özelliği ne başkanım? Bu neyin nesi?
Özelliğini, Derbent Köyü'nün özelliği yiğit bir muhtarının olması, yiğit
Evet başkanım. Dernek başkanı. <laughs>
başkanları da diyelim ama tabii ki muhtarımızın özverili çalışmaları takdire şayandır.
Olsun başkanım. Evet.
Yollarıyla, işte ne bileyim ben taşkın korumasıyla, ne bileyim daha sayamadığım bütün etkinlikleriyle.
Başkanım. Her etkinliğiniz bir olay sizin ya.
O tabii ki Yozgat'ta da örnek köy göstermişler.
Evet.
92 pare köyün içinde bizim köyü örnek köy göstermişler.
Doğru doğru başkanım, duydum.
Köylümüz adına, köyümüz adına da bütün Yozgatlara bizi örnek gösterdikleri için teşekkür ederim. Saygılarımı sunarım.
Ben teşekkür ederim başkanım.
İnşallah bir başka...
Başkanım bir şey de dedin, bizi takip edin dedin.
Evet.
<laughs>
Evet. Bizi takip edeceğiniz yine 2025'in
Evet.
12. ayın 27'sinde Yozgat'ta Dernekler Federasyonu'nda yine bir muhteşem bir arabaşı gecesi yapacağız.
İnşallah başkanım.
Şimdiden bütün Derbentlileri buraya bekliyorum.
Teşekkür ederim başkanım. Hoş geldin öncelikle.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Ünal abi.
Buyur başkanım, güzel düşüncelerine sendeyiz.
Bugün Sincan Kültür Merkezi'ndeyiz. Federasyonumuza bağlı derneklerimiz Sincan'da faaliyetlerini sürdürüyorlar. Biz de yönetim olarak her zaman onların yanındayız. Üzerimize ne düşüyorsa her türlü maddi manevi arkalarında olduğumuzu bilmelerini istiyoruz.
Alsa keşke.
Bugün de yine İbrahim Başkan'ın programındaydık. Güzel bir program oldu. Bütün derneklerimize aynı mesafede biliyorsunuz. Hepsinin isteklerini geri çevirmiyoruz.
Salon istiyorlar, destek istiyorlar. Hepsinin yanlarında olmaya çalışıyoruz.
Evet başkanım.
Birlik, beraberlik içinde dostluk olsun, kardeşlik olsun, hemşehricilik olsun. Bütün hemşehrilerimizin yanında olduğumuzu bilmelerini istiyorum.
Abdullah Başkanım şöyle bir sorum olacak. Kabakini Posta internet sayfası kurdu.
Evet.
Bu programla da sizin yanınızdayım. Yeni kurdu sayfayı. Bir ay oldu kuralı sayfayı da. Kabakini Postası.com internet sayfası gazete sayfası.
Evet. Hayırlı olsun abi.
Sağ ol başkanım.
İnşallah sen federasyon için çok kıymetlisin.
Allah razı olsun.
Öncelikle ben çok teşekkür etmek istiyorum. Arkadaşlarım adına da onlar da aynı şeyi düşünüyorlar. Emeğini esirgemiyorsun. Bir bakıyorum ki 300 kilometre Yozgat'ın bir köyünde karşılaşıyorum.
Evet başkanım.
Her yerde her zaman varsın. Allah yar yardımcın olsun Ünal abi.
Sağ ol başkanım.
İnşallah Allah muvaffak etsin. Hayırlı olsun diyorum.
Allah razı olsun başkanım.
Elimizden gelen her şeyi yapacağımızı bilmeni istiyorum. Bizler her zaman her dostane olarak, iyi niyetli olarak güzel insanların hep yanında olduk, olmaya da devam edeceğiz.
Teşekkür ederim başkanım. Ağzına sağlık.
Sağ olasın.
Ankara'da program dolu dolu geçiyor. Ankara dışı çıkmıyor.
Şükür federasyonumuzun tabii bu yıl açılışını yaptık.
Evet başkanım.
Dolu dolu siyasi partilerle, genel başkanlarıyla olsun, şeylerle olsun sürekli toplantılarımız, ziyaretlerimiz devam ediyor.
Evet.
İnşallah federasyon olarak işimiz, gücümüz proje üretmek.
Evet başkanım.
Gerçekten Yozgat'ımıza, Yozgatlı'ya ne yapabiliriz? Yönetim toplantılarımızda bunları görüşüyoruz. Ne alabiliriz diye. İnşallah bundan sonraki süreçlerde de hep bir şeyler yapma peşindeyiz. Bugün de kısmet oldu. Örenkale Mete Bey'in sabah kahvaltısına geldik. Davetini icabet ettik yönetim olarak arkadaşlarımızla. Gayet de güzel bir kalabalık var. Köylüler hepsi bir arada birlik beraberlik sıla-i rahim yapıyorlar. Mete Başkanıma, yönetimine teşekkür ederim. Burada gerçekten güzel bir organizasyon olmuş. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet.
Sen de her zaman Kabakini Postası olarak Yozgatlı'nın yanındasın.
Ben de sizi... Başkanım. Giden hafta ben programa katıldım. Söylemeyeceğim programı. Programda adam dedi ki ya dedi Ünal abi dedi, Yozgatlı ve Dernekler Federasyonu tam kimliğine kavuştu. Tebrik ederim dedi, çıktı. Ben de size ileteyim bunu.
Şükür. Şükür. Çok teşekkür ederiz. Yönetimimiz olarak da gerçekten çalışkan bir yönetimimiz var.
Dünyam, evet burada başkanım.
Ekip olarak gayet iyi, başarılı. Hep fikirlerimiz beraberce kararlar alıyoruz.
Evet.
Bazı dediğim gibi projeler imza atıyoruz. İnşallah bundan sonraki süreçte de inşallah iyi proje imza atarız. Bizi izlemeye devam edin.
Teşekkür ederim.
Yozgatlı Dernekler Federasyonu.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Hoş geldin öncelikle bugün Örenkale'nin kahvaltı programına katılım sağladın. Federasyon Yönetim Kurulu. Buyur sen de başkanım.
Ünal Bey çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Sincan'da İbrahim
Mete
Dernek Başkanımızın programına katıldık. Güzel bir kahvaltı programı geçti. Çok güzel oldu. Emeğine sağlık. Sincan'da gerçekten ihtiyacımız var böyle şeylere. Gayet güzel oluyor.
ses veriyorlar. <laughs>
Federasyon olarak da bütün arkadaşlarımızla, federasyon başkanımızla katıldık. Harika bir program oldu. Çok teşekkür ediyorum. Size de teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim başkanım.
Sağ olun.
Sorum olacak dur başkanım, canın yerim. Federasyon ne yapıyor federasyon? Her gün bir tuğlayı yükseltiyor. Çıta.
Çıtayı yükseltmek de normaldir. Federasyon başkanımız yönetimi genç olunca öyle oluyor. Peşine yetişemiyoruz.
Ben öte aşağı 3 gün 4 gün öncesi bir derneğin toplantısına katıldım. Orada vatandaş geldi yanıma, kulağıma dedi ki Ünal Bey dedi, Yozgat'ı Dernekler Federasyonu dedi, kimliğine kavuştu şimdi dedi. Bu da benim orada var boltum.
Evet.
Bu da ayrı bir benim şey oldu yani, sevincim oldu.
Doğru söylüyorsun. Gerçekten federasyon yönetimi gençlik, dinamik. Bir tane aramızda bir ihtiyarımız var. O da hepimizden gencim diyor.
Evet.
Ben gencim burada diyor. Peşinden yetişemiyoruz. Programlar üst üste geliyor.
Evet.
Ama buna şükür gayet güzel. Her şey daha güzel olacak <laughs> deyip geçiyor. CHP'liler için gibi oldu ama.
Olsun başkanım, siyasi parti. Selçuk başkanım zaten siyasi partine mesaj veriyor.
Biz partimiz yok bizim.
Ha işte evet.
Biz partisizlik. Biz Yozgat için.
Yozgat'ta program olacak Allah izin verse.
Program oluyor. Haftaya cumartesi günü Yozgat'a gideceğiz inşallah. Yozgat'taki program cumartesi pazar devam ediyor.
Geliyor.
Pazar günü döneceğiz.
Sen orada sonra. Tamam başkanım. Geldim öncelikle buyur.
Kabakini postasıyla yine beraberiz. Hoş bulduk, sağ ol abicim. Örenkale Akdağmadeni Ören Kale Derneğimizin İbrahim Bey'in bugün şeyle davet üzerine
İcabet ettiniz.
icabet ettik. Kahvaltı programına. İlk önce kendimi tanıtayım ben.
Buyur başkanım.
Sarıkaya Azapbaşı Köy Dernek Başkanı Habib Kayaltı. Şimdi İbrahim Bey'in davet üzerine gelmiş bulunmaktayız buraya. Burada arkadaşımızın yanında olduk federasyon olarak. Ne gerekiyorsa bu tür etkinlikler birlik beraberliğin en ideal mesajlarından bir tanesidir. Bu mesajları tekerrür ettirmek lazım. Tekrarını nasip olursa sıklıkla yapılması lazım. Konu komşu, akraba, dost, yaran hep birlikte birliğe beraberliğe ihtiyacımızın olduğu bugün de herkes birlik beraberlik içinde yürümesi lazım.
Teşekkür ederim başkanım.
Ne gerekiyorsa güç işimiz Yozgat, gücümüz Yozgat anlayışıyla çıktığımız bu yolda nasip olursa 4-5 Ekim günleri Yozgat turuna federasyon yönetimi olarak Yozgat turuna katılıyoruz. İnşallah bütün dostlarımızı bekliyoruz. Katılımlarını ne gerekiyorsa 2 günlük bir gezi olacak. Gezi programını herkesi davet ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Teşekkür ederim. Evet başkanım.
Çok güzel program oldu.
Başkanımıza da teşekkür ediyoruz buradan.
Evet başkanım.
Güzel işler çıkarıyor. Bu sene şenlik de yaptı. Şenliğine sen gittin. Kabaki Postası olarak dünyaya sesini duyurdun Örenkale'nin.
Evet başkanım.
Tabii ki biz Yozgatlıyız.
Evet başkanım.
Yozgatlı'nın sesini Kabaki Postası duyurdu.
Duyuracak başkanım, olur mu sizin güzel çalışkan başkanlara biz görevimiz
Başka yani duyuracak adam da yok yani. Evet, teşekkür ediyoruz Ünal Bey.
rica ederim. Güzel bir program oldu değil mi başkanım?
Evet, Allah izin verirse önümüzdeki ayın 5'inde, Ekim ayının 5'inde Muşali Yılmaz kardeşimin Sincan Yozgatlar Derneği'nin yönetim kurulunda onun da şenliği var.
Evet.
Yenikent Millet Bahçesi'nde. Davetli şu anda. Sen de davetlisin.
Hep beraber davetliyiz değil mi?
Başka yere randevu verme, şu anda seni Yenikent'te bekliyor.
Teşekkür ederim başkanım. Ağzına sağlık.
Tamam.
Allah razı olsun başkanım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyoruz. Sağ ol.
He, Yozgatlı Dernekler Federasyonu Arabaşı Gecesi'nde bekliyor.
Teşekkür ederim başkanım.
Tabii Avrupa'daki dostlarımız benden haber bekliyor ama onlar da biletlerini almış, bana gönderdiler.
Servet başkanım, köyleri her gün Yozgat basınında. Her gün.
Bir sevdadır Derbent.
Vallahi tebrik ederim başkanım.
Yakından takip.
Yerel basında var, Yozgat'ın yerel basında Derbent koyu, Derbent koyu.
Bünyamin Başkanım ve muhtarımla daha güzel, daha güçlü, daha kuvvetli.
Evet.
Evet, şimdi
Birlikleri, beraberlikleri daim olsun.
akşam saat 19'da yine muhtarımız da Ankara'da olacak. Bir nişan merasiminde beraber olacağız. İnşallah umarım muhtar köyden yola çıkmıştır. Birazdan beni arar.
Başkanım biz de gayrın herhal böyle giderse medya olarak seni takip etmeye başlayacak. Allah izin verirse. Yerel medya olarak.
Evet.
<laughs> Evet başkanım.
Aynen.
Evet.
Evet arkadaşlar, Sincan'ı nasıl buldunuz? Ben de size sorayım.
Ha, Şinas başkanım.
Evet. Şinas.
Sincan program gerçekten güzeldi. Yani ciddi anlamda bir kalabalık var. Biz de yönetim olarak bir 10 kişi falan geldik. İbrahim Başkanımızı yalnız bırakmadık. Güzel bir program oldu. Devamını dileriz.
Güzel geçti.
Tabii canım.
Teşekkür ederim başkanım. Ağzına sağlık.
Evet. Sağımızda Servet Çavuş.
Evet.
Yozgat Merkez Kışla Yerliköy Dernek Başkanı, Yozgat Dernekler Federasyonu Spordan Sorumlu Birim Başkanı. Bugün Akdağmadeni Örenkale Derneğimizin kahvaltı programına katılım sağladık.
Biz de Sinegil
Değerli Başkanımız İbrahim Bey'in davet üzerine Genel Başkanımız Alparslan Selçuk Bağcı ve yönetim kuruluyla bir aradayız.
Evet.
Tabii program gerçekten çok güzeldi. Değerli başkanımıza, emeğe geçen yönetimine ve size teşekkür ederiz. Tabii Sincan'da olmak bizim için bir ayrıcalık. Yozgat Dernekler Federasyonuyuz. 25 ilçede varız Allah'ın izniyle. Bugün de ev sahibi olarak yine Bünyamin abi Sincan'da biliyorsunuz. Bünyamin abinin yanında olmaktan dolayı da, ilçesinde olmaktan dolayı da tabii ki mutluyuz. Biz Sincan'ı bize Bünyamin abi sevdiriyor, biz de Bünyamin abiye Kamağı sevdiriyoruz. Arada mesafeler olsa bile
Gönüller bir. Neşe Kardeş'in dediği gönüller bir.
Evet.
gönüller bir olduğu sürece Allah'ın izniyle sıkıntı yok. Bugün de başkanımız yine kürsüden bir mesaj verdi, bir sürpriz Bir Yozgat Dernekler Federasyonumuzun Sarıkaya, Akdağmadeni, Yozgat bir gece konaklamalı, 2 gündüz bir gezi programı var. Onun şu anda çalışmalarını da yapıyoruz. Heyecanlıyız. 4 Ekim'de Allah'ın izniyle Yozgat Dernekler Federasyonu'ndan otobüslerimiz hareket edecek. Sıla'yı daha ne yapacağız? Yozgat'ı çok özledik.
Tabii tabii. Yozgat'ın Çamlığından, kalesinden, Roma hamamından.
Bizler sağa sola tatile matile gidiyoruz ama Yozgat'a varmak bizim için onur, bir gurur, bir mutluluk yani. Dört gözle o günü bekliyoruz.
Şimdi başkanıma bir dakika, başkanıma bir soru sorayım, tam geçeyim Çelebi abi.
Evet.
Başkanım, giden hafta Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mevlüt Karakaya'nın sağ tarafındaydın.
Evet tabii. Biz her zaman herkese kapımız açık.
Evet başkanım.
Tabii herkesin gönlünde bir aslan yatar. Bizim gönlümüzdeki aslan bize kalsın diyelim. Buradan da dediğimiz gibi işte Servet Başkanı ayın 4'ünde muhteşem bir gezi yapacağız.
Başkanım dördünde de ama her gün federasyona bir STK, bir siyasi parti, akım, bu ne akım, acayip bir akım var.
Abi ağacın meyvesi iyi olursa herkes o meyveden bir tad almaya bakar. Bu ağaç neden bu kadar meyve veriyor diye de bakarlar tabii ki. Her gün gelecekler. Gün gelecek daha büyük kişilerin daha oralara geleceğine inanıyorum.
Teşekkür ederim başkanım. Ağzına sağlık.
Birlik beraberliğimiz daim olsun. Sağ olun.
Evet Çelebi Başkanım.
Kardeşim.
Öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk. Örenkale Derneği'nin yapmış olduğu yemek kahvaltı programına biz federasyon yönetim kurulu arkadaşlar olarak katılım sağladık.
Evet.
Başlangıç ve ilerleyiş aşamasında her şey çok güzel oldu. İbrahim Başkanımızın emeklerine, ellerine sağlık diliyoruz. Bundan sonraki yapacağı iş ve hizmetlerde başarıların devamını diliyoruz.
Ağzına sağlık. Teşekkür ederim başkanım. Öyle.
Yardımcısına verelim. Buyurun abi.
Başkanım buyur.
Merhaba. Aslında bugün siz ev sahibisiniz, Sincan'dasınız.
Ama sen de
Bilal abi bugün İbrahim Başkan'ın davetine icabet ettik.
Evet.
Sincan Kültür Merkezi'nde yine güzel bir program yapmış sağ olsun. Bugün bir kahvaltı programında Sincan'la hemşehrilerimizle beraber olduk. Salonda kalabalık, burası güzel bir mekan.
Güzel mekan katılım da.
Başkanımıza ve yönetimine çok teşekkür ediyoruz. Eline emeğine sağlık. Teşekkür ederim.
Sağ ol başkanım. Evet Bünyamin Başkanım. Hoş geldin öncelikle.
evet, Apo kardeşim dedi ya Sincan'da tabii ki biz ev sahibiyiz. Burada oturuyor.
Evet.
Hay canım.
Buradayız.
<laughs>
Güzel bir ortam. İbrahim Başkan'a da teşekkür ederiz. Sincan'da böyle şeylerin daha çok olmasını, daha coşkuyla yapılmasını hemşerilerimiz adına ben buradan bir çağrı yapayım istiyoruz.
Evet başkanım.
Sincan Federasyonumuzun kalesi olsun.
O yapmaya da gidiyorsunuz herhalde. Hayırlı olsun diyeceğim
İnşallah.
Sağ olun.
biraz sonra. Onu soracağım ikinize.
Ciddi yatırımlarımız var, evet.
Başkentli Yozgatlar evet şu durumda Kıvılcım bitti.
Evet. Evet. Hadi.
Başkanım, başkent Yozgatların herhalde toplantınız oldu.
Evet.
Güzel geçti.
Tabii biz hemşeriyiz, görüştük,
Görüşüyoruz.
Evet.
konuştuk. İnsanlar konuşa konuşa, tanışa tanışa anlaşır.
Evet.
Aradaki fitne fücürleri de aradan kaldırır.
Daha Yozgatlı'nın daha iyi yerlerde olmasını elimizden geldiği kadar sağlamaya çalışıyoruz. Sana da çok teşekkür ederim.
Başkanım seni bulmuşken, başkanım Derbent'te neler oluyor ya?
Abi dedik işte.
Hizmet Abdullah Başkanım biliyor ya her gün. Bir de Yozgat yerelde hepsinde çıkıyor gazetelerinde.
Tabii ki köy muhtarımız Yılmaz Dursun'a, Derbent'i sevenlere, Derbentli'ye senlerin aracılığıyla çok teşekkür ederim. İyi şeyler oluyor. Tabii dere yapıldı, çok güzel oldu, yollar yapıldı. Ne bileyim camimizin bazı yerlerindeki eksikler yavaş yavaş onlar da yapılıyor. Daha nice nice hizmetlere imza atacağız tabii ki.
İmza atıyorsunuz başkanım. Başkanım afiyet olsun, kolay gelsin.
Sağ olun, sağ olun.